Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Modellerimin yakın çekimi için Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Bugün sizlere böyle bebe mavisinde çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz boncuksuz, pulsuz, iğne oyasından tığa dönüşen bir model diyebilirim. Gerçekten çok zarif olduğunu düşünüyorum. Öncelerden çok yapmıştım bu modeli. Ama sizlere bugün böyle mavi yazmada modelimi tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle yazmamın renk kodunu maalesef ki atmışım. Kod numarası kaç bilmiyorum. Ben içine bu şekilde bir sarı renk kullandım bebe mavisine. Bunu bebek yüz örtüsü olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Renk sarısı 600 altın başak arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ipi içinde kalmış. Yine mavi renginin de maalesef ki içindeki ip numarası düşmüş arkadaşlar. Onun da rengini veremeyeceğim ama çok güzel bir uyuma sahip. Zaten Cenk marka alırsanız ip numaraları kodlarıyla aynı oluyor. Altın başağın ip numarasıyla yazmanın kod numaraları aynı oluyor. O yüzden çok kolay bulma şansınız var arkadaşlar. Şöyle ben yazmamı tığladım. Tığlanmış yerinde şöyle nasıl tığlamamız gerektiğini de birazcık bahsetmek istiyorum. İki zincirli ama çok sık batılmış iki zincir değil arkadaşlar. Şöyle bakın. Her zaman olduğu gibi tabii ki köşelerimize çok dikkat edersek oyamız da o kadar güzel olur. Yani zemin gerçekten çok önemli arkadaşlar yazmada. Bakın iki zincirle yapılmış tığlamamızı yapıyoruz. Eliniz sıkıysa üst zincirde çekebilirsiniz. Şimdi modelimi de gösterecek olursam arkadaşlar, modelim de bu şekilde. Mutlaka bilenler vardır. Bu tarzda iğne oyası vardır. Ona ben çok benzetiyorum bu modeli. Modelimiz iki seferde tamamlanıyor. Sıralı bir oya. Ütüsü çok kolay, kalıp gibi de duran bir oya. Bir baskın ütü vurduğunuzda yazmanız eskimeyecek. Yani eskiyene kadar kesinlikle oyanız ütü istemez. Çünkü çok kırışmaya yatkın bir oya değil arkadaşlar. Şöyle bakın, iki seferde tamamlanıyor. Sarı kısmı çok hızlı ilerliyor. Mavi kısmı biraz oyalayıcı. Şimdi hemen sizlere modelimin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimi baştan başlamayacağım arkadaşlar. Örmüş olduğum yerden devam ettirmek istiyorum. Çünkü başlangıç noktamız zor değil. Oyanın başlangıç noktası şöyle göstereyim. Kafa karıştırıcı değil. O yüzden örmüş olduğum yerden devam etsem de anlayacağınızı düşünerek modelimi anlatmaya başlamak istiyorum inşallah arkadaşlar. Mavi ipiniz bütün olursa iyi olur. Mavi kısmına ip bayağı bir gidiyor arkadaşlar. Sarı kısmına çok fazla ip gitmiyor. Çok az yarım ipiniz de olsa sarı kısmına yeterli gelir. Modelimizin şimdi hanımlar düşünün, ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle bir trabzonla yazmamıza birleştirdiğimizi düşünelim. Bir tane yaptım bakın. Buradan da bir taraftan sarı kısmı sökülmesin, en azından ilmeği uzatalım. İlmeği yaptık. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir tane milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Şöyle 2, 2 ilmeği tamamladım. 2 tane zincir çektim. Bir tane milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Böylelikle bakın arkadaşlar 4 tane ilmek yapacağız. Şu şekilde 4 tane ilmeği yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane değil pardon 12 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle 12 tane zincirimizi çektikten sonra şöyle geri döndürüyorum. Bakın şu ilk yapmış olduğum trabzonun tepesinden batıyorum. Buradan battım, bu şekilde kapatıyorum ve şimdi döndürüyorum. Döndürdükten sonra çekmiş olduğum zincir halkanın içine bir tane milüstüsüz battım. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir minik pipirik oluşturuyorum. Pipiriği oluşturduktan sonra bir tane de boşta batıyorum milüstüsüz. 2 zincir çekiyorum. Burada pipirik oluşturuyorum. Pipirikler çok kibar olsun diye ben 2 zincir çektim ama siz böyle belirgin olsun, çok daha iri dursun diyorsanız 3 zincir çekebilirsiniz. Ben çok kibar olmasını istediğim için 2 zincir çektim. Bir tane boşta yapıyorum. Sonra pipirik yapıyorum. Bir tane boşta, sonra 2 zincirle pipirik yapıyorum. Bir tane boşta bu şekilde 2 tane pipirik yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ettiriyoruz. Bir boşta 2 zincir çekiyorum. Bir pipirik yapıyorum. Zaten hanımlar 2, 4, 6, 7 tane filan pipirik anca sığıyor. Şöyle bakın. Bazen de tığım ip çekebiliyor.
Hanımlar inanın tığlar yıpranır mı diye düşünürdüm önceden. Hani ne olur ki tığlara diye düşünürdüm. Çok fazla el işi yapmaktan emin olun şu tığlar bile yıpranıyor yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın tam 12 zincire 7 tane bu şekilde pipirik hani yeterli geliyor. Siz elinizin ayarı varsa saymanıza bile gerek yok her defasında. Ben saymıyorum mesela. 2 zincir çektim. Bakın bu ilmeği buradan bu çiçeği tamamladıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bu modelimizi yaparken her tığ battıya işlem yapıyoruz. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. Önce 2 sonra 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bakın. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Şimdi buradan bakın yine şu hani gülü başladığımız şeyi saymıyoruz. Bunu bitirdikten sonra 4 tane bu şekilde ilmekli trabzanlar yapıyoruz. 4 tane olduktan sonra dördüncüde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Şöyle döndürüyorum. İlk yapmış olduğum çiçeğin yanındaki ilmeğin tepesinden giriş yaptım. Kapattım. Kapattıktan sonra şöyle geri döndürdüm. Zincir halkasının içinden bir tane milüstüsüz giriş yaptım. 2 zincir çekiyorum. Burada bir pipirik oluşturuyorum. Bir boşta battım. 2 zincir çektim. Pipirik oluşturdum. Bir boşta batıyoruz. Bir pipirik oluşturuyoruz. Bakın böyle. Bir boşta bir de 2 zincir çekerek minik pipirik oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Bu kısmı iğne oyasından keşke o model böyle hani gösterebilme şansım olsa da mutlaka bilirsiniz zaten bu modeli iğne oyası sayfalarının hemen hemen hepsinde bu model var. Ama ağır ilerliyor hanımlar. Sıralı bir oya evet ama ağır ilerliyor. 2, 4, 6 tane olmuş bakın. Sizler için ben normalde saymam yani. Elimin ayarında giderim. Bakın şimdi arkadaşlar böyle çok kibarcık yine dolgularımızı yaptık. Tamamladık. 2 zincir çekiyorum. Bir milüstü alıyorum. Önce 2 sonra 2 bakın. Bu şekilde 4 tane kutucuk yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz aralarda.
4 tane kutu yaptıktan sonra geri dönüp tepesine batıp tekrar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yeterli olacağını düşünüyorum. Anlamayan tekrar başa sarıp izleyebilir. Şimdi hemen sarı kısmına geçmek istiyorum. Şimdi sarı kısmını da arkadaşlar başından başlıyormuşçasına sizlere göstermek istiyorum. Diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle bakın, yazmamızın tersi tarafından gidiyoruz. Yani şu çiçekleri böyle öne düşürüp şu aradaki kutucuktan giriş yapıyoruz. Bakın arada bir boş bir tarafta, bir de boş bir tarafta kalıyor. Tam ortasından giriş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tane pipirik oluşturdum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tane pipirik oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tane pipirik oluşturdum ve böylelikle burada 3 tane pipirik yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada ipimizi kırarak ilerletmiyoruz hanımlar. Hiç gerek yok çünkü kırmamıza. Buradan 7 tane zincir çektim. Diğer çiçeğin arasına geçiş yapıyorum. Bakın buradan diğer çiçeğin arasına geçiş yapıyorum. Bu arada ister 6 ister 7 zincir çekebilirsiniz. Buradaki gerdir, yani 6 çekerseniz gerdirirse 7 zincir çekin. Eliniz çok sıkıdır, 7 zincirde gerdirdi derseniz 8 çekin. Buradaki zincir sayısını siz ayarlarsanız elinizin ayarına göre daha güzel olur. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sıradaki kutucuktan şimdi çiçeğimizi yapıyoruz. Burada da 5 zincir çekerek tamamladık. Böyle arkadaşlar. 5, 6, 7. Bakın 3 tane dolduruyorum ben burayı. Yeterli geliyor. Sonra şuradakinin arasından devam ettireceğiz. Bu çiçeğimizi henüz yapmadık ama ben yine de oradan batayım orasını. Bakın arkadaşlar, arka tarafından şöyle, yani arka tarafı ama yüzüne gelecek. Sadece şu çiçekleri öne düşürüyoruz sarıyı giderken. Sonra da şöyle geri çevirdiğimizde bakın hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurduğunuzda çok güzel bir model ortaya çıkıyor arkadaşlar. Böyle hani sıralı oya sevenler bu yazmayı inanın her türlü yazmaya, desenliği de kullanabilirsiniz. Her türlü rengi kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde renkte kullanmayı uygun gördüm. Renkleri kombinlediğinizde, yaptığınızda gerçekten çok şık bir model oluyor. Özellikle beyaz namaz örtülerine de çok şık olur hanımlar. Ondan da deneyebilirsiniz. Çünkü beyaz ipler bir tık daha ince gibi durduğu için daha zariflik verir oyaya. Bu da çok zarif zaten. Yani böyle en yakından sizlere göstermek istiyorum. Hemen şöyle arka tarafını da göstereyim arkadaşlar.
Bugünkü modelim bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.